Biraz önce söyleyeceğinizi unutmayın ama o zamanlar hani buralarda mini etekler giyiliyor mesela. Şimdi de bazı sanatçılarımız sahneye o şekilde çıkıyorlar veya daha minisiyle çıkıyorlar ve eleştiriyorlar ki geçenlerde sizin de böyle ilginç ki siz zamanında çok öyle mayolar giyip üstüne şeyler giyip hep çok şık ve çok, niye o saçma sapan konu yerlere gitti o konu?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ben giydim, giydim. Ha. Teşekkür ederim. Ya espri olsun diye söylenen bir şey. Yani biliyorsunuz hani sahnede tabii adrenalin yükseliyor.
O belliydi.
Hani Ankara'daydı o, Ankara konserindeydi. Tamam, bir şey yapıştı. Ankara konserinde muazzam bir seyirci var. Ondan sonra o sevgisini, alkışını alıyorsun. Ondan sonra orada da hani bir sohbete dalıyorsun. Ben artık sohbet ediyorum sahnede. Eskiden hiç konuşmazdım.
En güzel.
Çok suskundum biliyorsunuz yani sahnede. Şimdi konuşuyorum. Hatta komik bile buluyorlar, gülüyorlar falan.
Bile ama.
<laughs> Bambaşka biri oldum yani.
<laughs> Ama o zamanlar da vardı.
Neyse,
Şimdi çıkarttınız herhalde ortaya bunu.
içimde vardı da işte diyorum ya kapalıydım diye. Yani duygularımı, o tarz zaaflarımı veya işte neyse onları göstermeyi sevmeyen biriydim. Şarkı yazmak da aslında kendi duygularını anlatmak ya. Yani o kadar bu konularda şeydim ki, ketumdum ki hani yaşadığım şeyi, hayır onları o yüzden de yazmıyordum yani.
Bir terapi gibi geldi size o yazdığınız şarkı.
Hani belki daha önceden bile yazabilirdim. Erkekler Ağlamaz'dan önce de belki bir şarkı yazabilirdim ama o kadar şeydim ki o duygular sadece bana kalsın, bana ait gibi oluyordu. Ama sonra tabii fikrim değişti yani. Şu anda öyle düşünmüyorum.
İyi ki değişmiş.
Şimdi ya kim ne üstüne alınırsa alınsın hiç önemli değil.
Erkekler Ağlamaz'ın bir hikayesi var mı yoksa o öylesine?
Onun da bir hikayesi yok. Sadece Erkekler Ağlamaz isimli yani Yunancası bir şarkı. Nino Varon, o zaman benim prodüktörüm olan Nino Varon bana dedi ki bir Yunan şarkısı var, Erkekler Ağlamaz diyor. Konuyu oradan aldım ben. Onun üzerine bir konu ürettim. Müziğini de aynı anda yaptım.
Vay.
Evet.
Ay harika.
Teşekkür.
Peki nasıl oldu da kendinizi bu şekilde açmaya, sahnede konuşmaya falan? Şöyle bir şey anlatayım size. Yıllar önce siz İzmir Fuarı'nda Kübana'da çıkıyorsunuz rahmetli Kayahan'la beraber.
Evet.
Biz de bir arkadaş grubuyla o gece Göl Gazinosu'nda Hülya Avşar vardı. Onu dinlemeye gittik.
Hmm.
Ve masada 9 erkek bir kızdık. Ben o da. <laughs>
Çok iyi. <chuckles>
Biz bütün parayı orada harcadık. Oradan çıktık. Bir anda sizin sesiniz gelmeye başladı bize. Allah Nilüfer diye.
Bir tane arkadaşımızda para var, o da ATM'de. <laughs> Onun kartını alıp ATM'den para çekip biz geldik Kübana'ya sizi dinlemeye.
Hadi ya. <chuckles>
Ne eğlenip ne coşup ne kadar harika bir geceydi. Hala böyle tadı damağımda.
Çok güzeldi orası ya.
O kadar iyiydi ki yok herhalde, bilmem ki.
Hala var mı orası? Kübana vardı, bir de Mogambo vardı.
Mogamba Disco'ydu galiba.
Galiba. Ama ne güzeldi orası. Böyle ağaçlar altında falan.
Çok güzel.
Şahane bir yerdi gerçekten.
Ama o kadar böyle o şey, o sesi duyup o sese doğru koşmamız falan o kadar güzeldi ki o sizin sahneniz.
Ne güzel.
Böyle bizi gençleri de görünce tabii herkes bir coştu moştu falan filan.
Hı hı. Tabii.
Biz her şarkıya şımarıkça eşlik ediyorduk.
İzmir Fuarı güzeldi ya. Yani onu sürdüremediler maalesef. O ya bence o ekonomik sebeplerle sürmemiştir.
Evet, çok güzeldi, çok keyifliydi.
Çünkü yani bir gazino programında böyle 5 tane star falan, 5 tane star altı falan isimler mümkün değil.
Tabii.
Yani bunun altından kalkılmaz. Zaten tam olarak paramızı alamıyorduk yani.
Ha, öyle mi bir de?
Tabii canım, benim de param kalmıştır yani.
Hadi canım.
Tabii canım. Çünkü zorlanıyorlar belli ki adamlar yani. Ama ısrarla o birbirleriyle olan rekabetten ötürü en büyük isimleri ardı ardına koyuyorlar oraya. Nasıl ödeyeceksin bu parayı? Sonuçta bilet alıp içeri girip iskemle çay bahçesi gibi yerlerdi çoğu.
Tabii.
Bir tane gazino vardı galiba.
Evet, gazino olan da vardı ama diğer, evet.
Ben orada hiç çıkmadım. Göl Gazinosu'nda.
Göl gazinosu.
Orada hiç çıkmamıştım.